Demek ki Ebu Hureyre'den rivayet edildiği zaman da İzâ semimtum siyâhad dîketi fes'elullâhe min fazli fe innehâ râet meleken ve izâ semimtum nehîgal himâr feteavvezû billahi mineşşeytâni fe innehâ râet şeytanen. Bunu da beşi rivayet etti. Yani beşi rivayetten kasıt Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai rivayet ettiler. En sağlam hadistir. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Horozun öttüğünü işittiğiniz vakit Allah'ın fazlından niyazda bulunun. Zira o bir melek görmüştür de ondan ötüyordur. Eşeğin anırdığını işittiğinizde de şeytandan Allah'a sığının. Zira o bir şeytan görmüştür. O yüzden anırmaktadır. Şimdi böyle söylemekteki kastımız An Zeyd ibn Halid la tesubbu dike, horoz saat başına ötünce kızıp da sakın horozu sövmeyin. Yani saat başında veyahut arayla ötüyor. Öteki de mesela gündüz olsun, gece olsun. Hatta ne diyorlar? Kızıyorlar. Vakıtsız öten hocanın, horozun başı kesilir diye horozun başının kesilmesinin lazım olduğunu söylüyor yani. Bu normal bir şey söylüyor. Bir de sövüyor orada ya. O zaman Peygamberimiz bu sövmeyi men ediyor. Diyor ki La tesubbu dike. Horoza sakın sövmeyin. Fe innehu yuqizu lis-salati. O çünkü namaza insanı uyandırır. Hayra delalet eden bir şeye sövmekte fayda yoktur diyor. Bunu hem Ebu Davud rivayet ediyor hem de Nesai rivayet ediyor. Ya ne diyor yani? Horoza sövmeyin. Çünkü horoz insanları namaza uyandırmaktadır. Onun için o sizin hayrınıza çalışıyor, siz onun şerrine çalışmayın. Şimdi evden çıkışta ve eve girişte okunan dua mutlaka bak şimdi bir adam her zaman evden giriyor, her zaman evden çıkıyor. Bunları okumak hem fiili sünnettir hem de kavli sünnettir. Yani iki sünnet işliyor. Bir diliyle işliyor hem de mekanla alakalı olduğu için fiili işliyor. Yani mekanla alakalı olduğundan dolayı yani eve girip çıkmak bir fiil. Okumak da bir fiil, okumak dil ile kavli sünnet, öteki de fiili sünnet. İki sünnet bir arada yürüyor. Ben aklını erdireyim ki yani iki sünneti bir işliyorum diye adam basit görmesin.
Ümmü Seleme'den rivayet ediliyor. Yani Ümmü Seleme kim? Peygamber Efendimizin en kıymetli ailelerden bir tanesidir. O diyor ki ennen nebiyye peygamber bakardım benim evime gelirdi mesela benim odama. Kâne izâ haraca min beyti evinden çıktı mı? Kâle derdi ki Bismillahi tevekkeltu alallahi Allahümme inni ne'uzu bike min nezzile ev nazille ev nazlime ev nuzlime ev nechele ev yüchele aleyne. Bunu şimdi Türkçesini söyleyeceğiz. Ümmü Seleme'den rivayet ediliyor. Peygamberimiz evinden çıktığı zaman şöyle derdi. Allah'ın adıyla, Bismillah, Allah'ın adıyla. Tevekkeltu alallah, Allah'a tevekkül ettim. Allahümme inne ne'uzu bike, ey Allah'ım biz ayağımızın kaymasından ve delalete sapmaktan, zulüm etmekten ve zulme uğramaktan, birine zarar vermekten ve zarar görmekten sana sığınırız. Şimdi hepsini bir araya getirip de söylüyor. Mesela Allah'ım biz ayağımızın kaymasından sana sığınırız. Delalete sapmaktan sana sığınırız. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırız. Birine zarar vermekten veya birine zarar görmekten sana sığınırız. Ama Peygamber tabii ki böyle kısa söylediği için ey Allah'ım biz ayağımızın kaymasından ve delalete sapmaktan, zulüm etmekten ve zulme uğramaktan, birine zarar vermekten ve zarar görmekten sana sığınırız. Sünen sahipleri böyle rivayet etmişlerdir. Şimdi böyle evden çıkınca bu şekil edince şimdi evden çıktı. Herhangi bir komşuya gidiyor veya pazara gidiyor. İcabında oradaki insanlar onu hak, yani doğru yoldan ayağını kaydırır, saptırırlar. Veyahut onlara kızar, zulüm yapar. Veyahut onlar ona zulüm yapar. Veya o onlardan zarar görür veya onlara zarar verir. Neyse bunların hepsinden Allah'a ne yapıyor? Sığınıyor. Baktıyla önceden. Enes de şöyle rivayet ediyor. Bunu Ümmü Seleme rivayet etti. Enes radıyallahu anh'tan şöyle rivayet ediliyor. Peygamber bir adam evinden çıktığı vakit, evinden bir adam çıktı mı? Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim diyecek. Ne diyecek? Deminki bayram. Bismillahi tevekkeltu alallah.
Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. Değişiklik ve kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla olur. La havle ve la kuvvete illa billah. Değişiklik ve yardım ancak Allah'ın kuvvetiyle olur. Derse o zaman kendisine hidayete eriştin, her şeyin verildi ve her şeyden korundun denilir. Böyle deyince adam mesela artık evden çıktıktan sonra ne sapıdır, ne saptırır, ne başkasını zulme uğradır, ne başkasından zulüm görür, bir şey görmez. Tamam. Neden? Hatta öyle garanti bak şimdi demek ki eğer adam Bismillahi tevekkeltu alallahi la kuvvete illa havle ve la kuvvete illa billah derse yukalu hine izin hüdiyete, şimdi hidayet erdin ve küfiyet ve vufiyet, artık sana yeter ve şeytandan da korundun denilir. Bunun üzerine bir şeytan kendisine yanaşsa o zaman başka bir şeytan da der ki hidayet edilmiş ve korunmuş olan böyle bir adama yana ne yapabilirsin ki? Yani bak şimdi şeytan biliyor yani mesela böyle bir dua edilince şeytanın artık zarar veremeyeceğini, böyle bir dua edilince şeytanın zarar veremeyeceğini şeytan bildiği için böyle dua ettikten sonra şeytan arkadaşına diyor ki yahu sen o adama yaklaşıyorsun ama o adam öyle bir dua etti ki artık emniyettedir. Sen Allah'ın emniyetinde olan bir adama ne zarar edeceksin? Hiçbir şey yapamazsın denir. Ne güzel söylüyor bak şimdi. Bak. Bir insan Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah deyince yanındaki melaikeler tarafından denince bak öyle bir Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah deyince öyle bir dua ettin ki Allah'ın himayesine girdin, artık şimdiden sonra sana yani bu dua gittiğin yerde sana hiçbir zarar gelmez. Allah'ın himayesine girdin, şeytan da zarar veremez denir. Yani melaikeden tarafından böyle söylenir. Şimdi melaikeler bunu görüyorlar, işitiyorlar ya böyle dediğini. O zaman melaikeler çekiliyor da birisi yani şeytan melaikeler bunu anladık. Yani oradaki şeytan da başka bir şeytan yaklaşıyor ona. Onu duyan şeytan diyor ki yahu o adam öyle bir Allah'a sığındı ki Allahü Teala garanti onu himayesinin altına aldı. Şimdiden sonra Allah'ın garanti himayesinde olan bir adama sen ne yapabileceksin de gidiyorsun diye şeytanı gerisin geri ne yapıyor? Çeviriyor. Yani dua öyle tesirli. Gayet kolay. Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. İşte bitti kadar. Bir de Ebi Malik'il Eş'ari'den rivayet ediliyor. Bir adam evinden çıktığı zaman İze velecer raculu beytehu fellekul Allahümme inni es'elüke hayral mevcud ve hayral mahracı bismillahi velecna ve bismillahi haracna ve alallahi rabbena tevekkelna sümme le yusellemu ala ehli. Resulullah şöyle buyurdu. Bir adam evine girdiği vakit bu seferki. Ey Allah'ım, senden hayırlı giriş ve çıkış dilerim. Yani çıktı girdi ya. Senden hayırlı giriş ve çıkış dilerim. Allah'ın adıyla girdik. Allah'ın adıyla çıktık. Rabbimiz Allah'a tevekkül ettik desin. Sonra da ev halkına selam versin. Yani dışarıdan içeri girdi mi Allahümme inni eselükü hayral mevcid ve hayral mahraç. Bismillahi ve lecna, bismillahi haracna ve alallahi rabbena tevekkelna sümme le yüsellem. Tamam.